Ee, Rusya savaşında e, Macron'un bir çıkışı vardı geçtiğimiz pazartesi günü, bir anda sürpriz bir biçimde Paris'te topladı. A B D, Kanada e, ve Avrupa Birliği devletlerinin temsilcilerini ve biz kendi aramızda konuştuk dedi aniden. E, ve gerekiyorsa dedi Rusya'nın kazanmasına izin veremeyiz. Gerekiyorsa ya hiçbir seçeneği e, dışlayamayız. Asker de buna dahil dedi. Son derece sert bir tepki vermişti. Ee, bir yandan da Putin ilk değerlendirmesini yapmıştı. Yani Putin de şunu söyledi. Medvedev falan yani çok ağır ifadelerle e, diplomatik nezaketi falan bırakalım, e, küfür kıyamet şeklinde bir tepki vermişti. Lavrov'un nasıl bir tepki verdiğini birazdan Antalya Diplomasi Forumu'nda ekranlara taşıyacağız. Ama Putin demiş ki yani e, ne yaptıklarının farkında değiller mi? Yani onlar şu anda topyekün kıyameti, topyekün dünyanın ortadan kalkmasına yol açabilecek bir nükleer çatışmayı tahrik ediyorlar. Yaptıkları şey çok tehlikeli. Bak benim elimde yedi tane silah var. Hatta onu Cuma günü ekranlara taşımıştık. Ya bunların yedisini de böyle bassam İngiltere haritadan siliniyor, Teksas siliniyor. Hani böyle silahlarım var. Bu, bu, bu normal değil. Hani başka türlü konuşmak lazım demiş. Şimdi bunun üzerine e, Almanya bir gizli ses kaydı var. E, yeni bir skandal bu da. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius'un dinleme skandalı e, sessizliğini bozdu ve Rusya'da yayınlanan bu ses kaydını Putin'in enformasyon savaşı olarak değerlendirdi. Tartışmalar sürerken Rusya'da sıcak bir gelişme var. Samara kenti yakınlarındaki demiryolu köprüsünde patlama meydana geldi. Alman Büyükelçi Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı.
Almanya dinleme skandalıyla çalkalanıyor. Rusya'nın Alman komutanların ses kaydını yayınlaması sonrası Savunma Bakanı Boris Pistorius ilk kez konuştu. Sessizliğini bozan Alman bakan, Rusya ülkemizi bölmek için enformasyon savaşı yürütüyor dedi.
Eines Gesprächs im Bereich der Luftwaffe.
Pistorius konunun basit bir dinleme olmadığını vurguladı. Bu Putin'in enformasyon savaşının parçası, bu hibrit bir dezenformasyon saldırısı, birliği bozma ve bölme amaçlı ifadelerini kullandı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da hafta sonu Papa Francis'le yaptığı görüşme sonrası konuya değindi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Scholz, bu ciddi bir sorun, hızlı bir şekilde aydınlatılması için çalışacağız dedi. Rusya yaşananlara tepkili. Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev tehditvari açıklama yaptı. İkinci Dünya Savaşı zamanında Nazi Almanyası askerlerine yönelik yazılan Öldür Onu şiirinden alıntı yaptı. Paylaşımında öldür en az birini, öldür onu mümkün olan en kısa zamanda, onu kaç kere görürsen her seferinde öldür satırlarına da yer verdi.
С Бундесвером, о каких-то хитрых замыслах Бундесвера, которые вот стали явными.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ses kayıtları ile ilgili olarak Alman ordusunun kurnaz planları ifşa oldu açıklaması yaptı.
Tartışmalar sürerken Rusya'da sıcak bir gelişme yaşandı. Ülkenin sanayi kentlerinden Samara yakınlarında bir demiryolu köprüsünde patlama meydana geldi. Can kaybı yok ancak köprüde trafik durduruldu. Patlamanın ardından Alman Büyükelçi Rusya Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Çünkü Alman komutanların sızdırılan konuşmasında Ukrayna'ya silah sağlanması ve Kerç Köprüsü'ne saldırı düzenlenmesi gibi seçenekler tartışılıyordu.